Çok Güzel Hareketler başlıyor efendim.
Kaybolan gençlik adına ahey ahey diyoruz. Ahey. Biraz daha diyafram ahey. Ahey.
Ahey.
Ya şeytan diyor ki...
Banka mı soysak?
Puh, günah günah.
Lanet olsun! Paraları bir torbaya doldur ve hemen bana ver!
Bu gözleri, bu kaşları asla unutmayacağım.
Beni unutma bebeğim. Al bu da senin hakkın.
Ya ben her şeyi anladım. Ben ona da okuyayım de. O kız Hikmet abiden nasıl hoşlandı ya? Ben nasıl oldum?
Ben bir şey görmedim oğlum. Leylekler getirdi seni. He.
Oğlum bu çok yaşlı, buna vermeyelim ya. Kazayla oldum. Kazayla mı oldun?
Ha, işte dedim sana.
İyi misin?
Hamileyim.
Bilmeyenler.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.